Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin. Ee, sağlık, mutluluk, huzur gelsin evlerimize. Evet, Boğa burcu ve yükselen burcu Boğa olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili boğalar. Umarım güzel bir hafta olur sizin için. Ee, falınızı yorumlayalım. E, İ harfi, isminde İ harfi olan birinden haber alacaksınız. Niye bu kadar sıkıldınız? Ee, yani içsel olarak, yani şey değil, hani bir şeyler yaşadığını, yaşayacağınız anlamında söylemiyorum. Yani içsel olarak çok sıkılmışsınız, sıkışmışsınız sanki e, sadece kendiniz, kendiniz için değil başkaları için de üzüntü yapmışsınız. E, başka hanelere belki sorunlu olan e, çevrenizde sorun, sorun yaşayan kişileri düşünüyorsunuz. Maddi manevi bir takım sıkıntıları olan bir, birileri var. Belki sağlık sorunuyla uğraşılıyor. Ee, R harfi birinden haber alıyorsunuz. Hmm, göz var, nazar var size. Ee, R harfi birinden haber alıyorsunuz. Ee, kim böyle bu kadar bıktırdı sizi anlamıyorum. Bayağı böyle bir sıkılmışsınız yani. Biri o kadar e, sinir uçlarınızı, yani sabrınızı o kadar denemiş ki ya da gerçekten e, çok sağlam bir ruh haline sahip değil bence bu kişi. Siz de bayağı bir sabretmişsiniz ama e, kendinizi bence yıpratmışsınız galiba. E, uzaklaşmanız lazım bu kişiden. E, belki de hani e, mesafe koymuşsunuzdur ama yine de hani bu size devamlı böyle musallat olmuş ya da böyle taciz eder gibi davranışları var, sözleri var. E, sıkıntılı bir şey e, kişi. Yani kalben istediğiniz bir şey gerçekleşecek. Çok güzel. Kimden böyle bu kişiden kurtulmak istiyorsunuz? Böyle sorunlu evliliğiniz varsa o kişiden kurtulmak istiyorsunuz ya da ne bileyim bu kişi e, sanki böyle size musallat olmuş gibi. Ha şey de olabilir bu. Hani böyle bir kadın bir erkek değil de işte ne bileyim çok yakın arkadaşınızdır, hani böyle bir sıkmıştır sizi, bunalmış, bunaltmıştır. Belki kardeşiniz, bir yakınınız da olabilir. Yani böyle bir hiç durmuyor. Yani biraz da e, sorunlu bir tip, psikolojik psikolojisi çok normal olmayan birisi. Bu size zarar veriyor bence. Mesafenizi koymanız gerekiyor.
Kalben e, sevineceğiniz bir haber alacaksınız dediğim gibi. E, eğer kalbiniz boşsa çok beğeneceğiniz, böyle etkileneceğiniz birisi karşınıza çıkıyor. Yani şey diyorsunuz işte bu tam benim e, aradığım kişi ya da işte tam e, benim e, benimle aynı şeyde, ayarda ya da işte frekansta ya da ne bileyim benimle aynı zevklerde paylaşan ya da aynı kalitede diyorsunuz. Yani tam e, beğendiğiniz birisi karşınıza çıkacak. Eğer kalbiniz boşsa bayağı etkileneceksiniz. E, siz böyle bir, bir şey atlatmışsınız, bir nişan e, ayrılmışsınız ya da evlenip ayrılmışsınız belki de e, veya işte bir ilişkiniz varmış, böyle hani eğlenecek gibi bakılıyormuş ama olmamış. Sanki böyle bir ciddi bir şey atlatılmış. Sanki o taraf da öyle ya da işte e, hayatınızda biri varmış, onun da varmış ama işte evlilik evlilik olarak bakılmamış bunlara. İkiniz de şimdi tam birbirinizi bulmuş gibisiniz ve e, siz yaklaşacaksınız, hoşlanacaksınız birinden. O da e, şeysiz kalmayacak, kayıtsız kalmayacak. Çünkü aynı özelliklere sahip iki kişisiniz. Sizin gibi yani biraz mesela ağırbaşlı, siz de ağırbaşlısınız sanki böyle e, oturup kalkmasını bilen, e, işte e, aynı sizin gibi olan birisi. Çok etkileneceksiniz öyle birinden. E, e, çocuğu olan bir boğa bireysiniz sanki e, onunla ilgili şu sıralar sanki gündeminizde o var. Çocuğunuz varsa ya sağlığıyla ilgili ya okuluyla ilgili ya da işte e, buluğ çağında bir çocuğunuz varsa bir takım sorunlarıyla uğraşıyor olabilirsiniz. Böyle bir e, hani gözünüz sanki bir çocuğun üzerinde onu gözlemliyorsunuz. Belki de bir rahatsızlığı var, onun için e, uğraşıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Bir toprak çıkmış. Siz e, belki de hani daha sakin bir yer, bir yere yerleşme gibi planınız var veya işte toprak üstünde bir ev, müstakil gibi bir ev veya ne bileyim böyle bahçeyle uğraşmak istiyorsunuz ya da öyle bir yerle ilgili kiralık öyle bir yere geçebilirsiniz, satın alabilirsiniz. Böyle bir şeyiniz var sanki böyle toprak üstü yani böyle sıkılmışsınız böyle binalar işte apartmanlar, dar sokaklar falan böyle. Böyle bir açıklık bir yer çıkmış. Yani böyle bir yere taşınabilirsiniz veya böyle bir hayaliniz var. İşte ben böyle böyle bir yerde yaşamak istiyorum gibi. Bu sanki gündeminizde olacak. Bir şey, öyle bir şey olacak ki arka arkaya ne bileyim elinize bir para geçecek. Böyle bir yer bulacaksınız. Patır patır oraya yerleşeceksiniz. Ya da işte tayininiz çıkacak böyle bir durumunuz varsa eğer bir devlet dairesinde çalışıyorsunuz. İşte orada öyle bir yerde oturacaksınız. Yani E, hayaliniz e, bir şeylerin mecburiyetinden dolayı hayallerinize ulaşacaksınız. Belki böyle bir yere e, gideceksiniz ve böyle bir yerde yaşamaya devam edeceksiniz. Bundan sonra hep istemişsiniz zaten bunu. Destek de alıyorsunuz sanki. E, Bıyıklı bir erkek var. Saçları sanki az ya da işte kel gibi, böyle yüzü yuvarlak, biraz tombul gibi. Sadece yüzünü söyleyebilirim. Onu görebildim. Böyle bıyıklı, e, kara göz mü, göz rengi koyu sanki. Böyle bir erkek, erkeğin bir, bir sıkıntısı var. Bunu mu sizinle paylaşıyor ya da işte e, bunun sağlıkla ilgili bir problemi olabilir. Yani bununla ilgilenebilirsiniz siz. E, ya şey var, karışıklık var hayatında, bununla ilgilenebilirsiniz. Yani birazcık sıkıntıda bu kişi sanki. Çok güzel bir kapı açılıyor. Dediğim gibi size böyle açılacak olan güzel bir kapı var. Bir, bir isteğiniz gerçekleşecek ama sanki bu istek bana göre şöyle bir şey. İşte bir yerde yaşama, farklı bir yere taşınma, daha sakin bir yere gitme. Ya da işte ne bileyim bahçeyle uğraşma, tarlayla uğraşma, işte toprakla uğraşma. Sanki böyle bir şey gerçekleşecek hayat, hayalinizde böyle bir şey var ve bu gerçekleşecek. Bu da sizi mutlu edecek. E harfi çıkmış. E harfi birinden bu konuyla ilgili destek alabilirsiniz. Ee, sanki şu da olabilir. Ne bileyim bir miras kalmıştır, paylaşılır o mirasla, hani miras sahiplerine. Siz kendinize düşen paydan e, alır alıp hani daha böyle başka bir yerde kendinize bir yer bakabilirsiniz. Veya işte ne bileyim o bir e, miras olan şey bir topraktır ya da işte bir toprak üstünde bir evdir. E, o evi işte siz bütün parayı ödeyip siz üzerinize alabilirsiniz. Sanki daha çok böyle toprakla ilgileneceksiniz ve e, belki de oradan e, farklı o, o toprak üzerindeki o evden, o şeyden daha böyle ilerleyerek orayı bir şey haline dönüştürebilirsiniz. Ne bileyim orada bir hayvan besleyebilirsiniz. Bir şey var. Orası ile ilgili bir gelişme var. Oraya git, git giderseniz, böyle bir hayaliniz varsa ve oraya git, gitme şansınız varsa ki böyle bir şey var, güzel bir gelişme var. Sanki böyle ilerleyeceksiniz ama sonra onun meslek haline. Siz sadece belki yaşamak için gidiyorsunuz ama orada kapılar arka arkaya açılacak. O neyse, öyle bir fırsat gelirse önünüze bence değerlendirin. Çünkü sonrasında çok güzel. E, bu arada e, böbrek, bel, böbrek kısmı sanki o kıs, e, o bölgelerinize dikkat edin. Sanki böyle bir rahatsızlık geçirebilirsiniz.
Bir şeyle ilgili, sağlıkla ilgili galiba bu sizin de olmayabilir, ailenizden biri de olabilir. Temiz bir sonuç gelecek. Yani bir şeyi merak ediyorsunuz ya da bir devamlı tedavi olunan bir durum var. İşte arada bir hani kontrol yapıyorsunuz. Yani sonunda böyle temiz bir kağıt geçecek elinize. Bir sağlıkla ilgili ama bir rapor sanki bu. Ee, bir e, güzel bir kağıt geçiyor elinize. Siz böyle sonsuz sevgi sunuyorsunuz çevrenizdekilere. Böyle o kadar böyle e, ailenize mi düşkünsünüz? A, işte kendi eşinize, çocuğunuza ya da kendi bireysel annenize, babanıza. Sanki böyle herkese kol kanat geriyorsunuz. Herkese yetişiyorsunuz. Bence sizi onu gördüm. Sanki her e, böyle yardım isteyene koşuyorsunuz, yardım isteyene e, yardım ediyorsunuz. Maddi manevi, illaki parasal anlamda da olmayabilir bu. Çok fazla desteğiniz var e, başkalarına ama sevilen de birisiniz. Yani sizi kullanan birileri olabilir. Buna dikkat edin. Demin de bir böyle bir psikolojisi çok normal olmayan birisi. Yani sizi bir anlamda böyle bir e, aşağı çekmeye çalışıyor. O, o normal bir ruh haline sahip değil. Ondan ayrılamıyorsunuz da çünkü diyorum ya, ya yakınınız ya aynı yerde çalıştığınız kişi mecburen görüyorsunuz ya ailenizden biri bile olabilir, kardeşiniz olabilir. Yani bence bu, bu, bu kişiyle mesafe koyun gerçekten. Yani e, sizi çekip aşağıya kendisi böyle e, hiçbir şey olmamış gibi davranabilir. Çok normal birisi gibi gelmedi bana bu kişi. E, biraz insan da kullanan birisi sanki bu. Yani size karşı kıskançlığı da var, onu da söyleyeyim. Sanki böyle bir fesatlık. Yani böyle istiyor ki hep elin, elinin altında olun, sizi kullansın, işte başkasıyla görüşmeyin, başkasını. Yani başkasıyla olan ilişkinizi de kıskanıyor. Yani e, kompleksi olan bir tip bu. E, böyle biri varsa bence uzak durun. Beşli bir zamanda çok sevineceksiniz. E, size yani iyi, iyi güzel paralar var. Onu söyleyebilirim. Yani sonrasında böyle arka arkaya alacağınız güzel para, yani iyi paralar elinize geçiyor. Gerçekten e, bolluk bereket var. E, yani böyle küçük küçük geliyor, sonra bir tane büyük bir şey geçecek elinize. Para geçiyor. Dediğim gibi yani bu bir miras konunuz da olabilir. O daha büyük bir şey. Ee, yani yolunuz açılıyor belki de. Hani iyi, yükseliyorsunuz iş anlamında, belki okul hayatında çok iyi yerlere geleceksiniz. Böyle bir ama hep bu para getirecek. Para, bolluk, bereket getirecek. İnşallah e, boğa parayı sever, <laughs> para da boğayı sever. E, güzel insanlardır. E, inşallah bolluk, bereket sizinle olsun sevgili boğalar. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.